Herkese tekrardan merhabalar. The Last Prime'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyorum. Evet, oyunumuzun ismi Hungry Shark Evolution. Bugün bu seriye başladık. Şimdi bu oyunda tabi biraz gelişmem var. Şöyle köpek balıklarını göstereyim. Çekiç başı köpek balığı var. Cam göz köpek balığı var. Bir de oyuna ilk başladığımızdaki köpek balığı var. Yani resif köpek balığı. Bunların hepsini geliştirdim yani. Hepsi full seviye, 10 seviye. Şu anki köpek balığı da kaplan köpek balığı. O bile şu an full seviyede. Şu anki alacağım köpek balığı büyük beyaz köpek balığı. Bundan sonra şey almaya çalışacağım. Megalodon'u almaya çalışacağım. Tabii bu biraz zor olacak. Çünkü büyük beyaz köpek balığının paraya bakacak olursanız 35.000 altın üstü. Hayır, bu ne kadar istiyorsa bilmek istemiyorum yani. Neyse, oyuna başladım artık. Tabii bunun bir de ikinci oyunu var. Onu da çekmeyi planlıyorum. Yakında onun da videosu gelir. Herhalde. Evet, başladık. Önce sizlerle başlayıp böyle afiyetle karnımı doyarım. Ha, kareyi yedim şu an. Aman aman aman. Lan bomba. Ananım. Gelin lan buraya. Böyle kolay kurtulamazsınız benden. Hı. Çekiç başı köpek balığı. Tamam. Ye şunları. Ye. Ye. Pelikan geçti az önce. Onun ne değil ama. Lan niye kastı bu? Neyse. Gel gel gel. Lan kasma. Bu da kastığında tuş. Şu joystick'i kullanamıyorum. Hah, altın. Ya abi şu fok balıklarının yüz oluyorum habire boylarına bakmadan ufak tefek o mantıklarını umursamadan direkt saldırıyorlar yani. Artistiniz kim yani? Koskocaman köpek balığına saldırıyor gerizekalılar. Öleceklerinin farkında değiller yani. Oyunda ayrıca en sinir olduğum şey bunlar yani. Habire karşıma çıkıp bunlar saldırıyor. Aman. Bu şansa bak ya. Direkt önüme dev bomba çıktı. Bunda patlayıp öldüm yani. Tabi dev bomba yani. Ölmemek imkansız.
Ula çekiç baş köpek balığı nereye geçtiyse. Neyse bir elde onunla oynayayım ya. Hadi açıl artık. Heh. Şöyle iyi afiyet. Ulan hiçbir yıldızı da kapamadık. Yazıklar olsun. Ulan bir anda bir şey çıktı mı uyuz oluyorum ya. Önüme böyle engeller çıktı mı çok sinir oluyorum. Hı. Ton balığı mis gibi. Yani minik ton balıkları. Ya da palamut mu? Neyse ne işte. Ya tamam biliyoruz. Mal yok karşında. Hı, eski köpek balıkları bunlar bayağı iyi can getiriyor. Ula kasma oyun. Ula kastı mı o düzgün oynayamıyorsun ya. Şöyle. Ula bir arkanızdan nasıl görüyorsunuz arka göt kısmınızda da mı göz var? Tövbe tövbe. Ha şişko karı var. Seni de yiyeceğim, bir bekle. Hı. Pelikan yedik, ondan sonra deniz anası bana çarpıyor ya. Şansa bak. Ben bir şey soracağım. O bombayı hangi kafayla yerleştirdiniz? O bombayı koyduğunuz zaman ben nasıl geçeyim oradan? Baba. Köpek balığı çarpıldı şu an. Şunu da yedik.
Oyundaki bazı köpek balıklarında şöyle bir dezavantajı var. Mesela resif köpek balığı cam göz köpek balığını yiyemiyor. Ya da cam göz köpek balığı çekiç başı köpek balığını yiyemiyor. Oyunun böyle bir dezavantajı var. Ya da Megalodon koca babayı yiyemiyor. Bir defasında ilk güncelleme geldiğinde bu oyuna bir defasında şöyle bir kapak resmi gelmişti. Megalodon'la koca babanın kapıştığı bir resim vardı. Onda kapışıyorsa bunda niye yiyemezsin ki? Böyle hatalara bayılıyorum yani. Normalde resimdeki kapıştığı köpek balığıyla burada kapışamıyoruz yani, saçmalığa bak. Ha, burada gemi olduğuna göre anladım. Demek ki aşağıda kafes var. Ha, altın hücum. Allah! Bereket bereket bereket, Allahu Ekber. Neyin kafasını yaşıyorum ben şu an merak ediyorum. Anım, oğlum aşağı inme. Hı. Şuna bir türlü vuramadım. O ateş ediyor, ben vuramıyorum bir türlü kafası. Hı. Evet, hayatta kalma bonus arttı. Çok güzel. Hadi lan. Oğlum ölüyorum. Dur. Nerede? O vatoz balığı nerede? Ha, gel lan buraya. Heh. Ula bu kadar mı can verdin sen de? Ulan ne halin varsa gör, ben seni kırmayacağım, vazgeçtim. Hı. Ya da vazgeçtim, canım fazla dolu. Hemen şunu bir kırayım. Ha, çok güzel. Hadi lan. Hadi lan kırarsın. Hadi oğlum. Lan şuraya değil. Geri zekalı. Lan şuraya değil. Vur. Heh. Oh be. Gel. Anladım. Ye şunları. Şuna bak. Çekiç başlıklı köpek balığı normalde bizim büyüklüğümüzde ama geminin bak bak. Neredeyse tekne kadar büyüklüğünde, şuna bak. Hatta neredeyse büyük biraz köpek balığı kadar büyüklüğünde bir çekiç başlı köpek balığı. <laughs> Bu ne oğlum? Bunlar da böyle uyuz oluyor. Yo, yo diye ses çıkartıyorlar mal gibi.
Neyse, ölürsem kapatacağım. Bir saniye arkadaşlar, işim çıktı, hemen geliyorum. Döndüm arkadaşlar, fakat bir hata yapmışım. Ben yanlışlıkla o videoyu durdurmuşum. Fakat oyunu durdurmamışım. Böyle bir salaklık yapmışım. Bu arada küçük bir işim çıktı. Onun için de kusura bakmayın. Neyse. Son bir el oynayalım. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Yükleme ekranlarında hep sinir olurum. O kadar uzun süre ki yüklemeler. Oha! Oğlum bu nasıl kasma? Böyle kasarsa, böyle devam ederse kasma. Ben sonlandırırım videoyu yani. Bu ne oğlum? Nasıl kasıyor? Nereye kaçıyorsun sen hanım? Ama şu gazlara dikkat edelim. Ulan dikkat edelim diyorum ama ben çarpıyorum mal. Aa, su altı akıntısı. Allah! Ah be, onu yakalasaydım güzel olur. Ah, altın köpek oldu. Lan buraya. Nereye kaçıyor? Kaçtı şerefsiz. Baba dalgıçlar boylarına boyuna bakmadan. İşte şu pelikanları yakalayayım. Gene mi sen lan? Ulan kasma oyun. Ulan kastığında joystick kafayı yiyor. Ulan senin ben. Hı. Aa, elmas balık. Gel lan buraya. Hı.
Hı. Altın karıyı dedik. Tamam. Gel buraya. Ama neyse, böyle kastığı zaman oynayasım gelmiyor. Neyse. Bu kadar oynamak yeter. Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.